Evet arkadaşlar, geldik. Motoru bu. Girelim bir yalandan şöyle bir parkur yapalım. Ama motor çok hafif arkadaşlar gerçekten. Maşallah var. Neymiş bunun frenleri falan. Da şimdi bunları bekleyeceğiz biz. Sadece gaz vermeden bile gidiyor arkadaşlar motor. O yüzden sakin olmanızı öneririm siz de ehliyet alırken. Yani büyük CC'lerde gaz vermenize gerek yok. Ama küçük CC'lerde tabii ki de gaz vermenize gerek var. Vermezseniz eğer motor gitmiyor bazen. Bazı motorları çok hafif. Evet, slalomumuzu yaptık. Yapmaya devam ediyoruz. Ok işaretlerine, duvarlara kesinlikle çarpmıyoruz arkadaşlar. Sarı çizginin üzerinden gidiyoruz. Hop, ani kaçış yaptık hemen böyle. Sonra burada bekledik abimizi, biz de girdik. Hop, girdik. Döneceğimiz yere bakıyoruz arkadaşlar sürekli. Kafamız her zaman döneceğimiz yere doğru dönük. Buradan da dönüyoruz, dönüyoruz. Ve bitti. Buradan çıkıyoruz. Mavi çizgi üzerinde gidiyoruz. Bunun gaz tepkisi bayağı kısık. Buradan bir duruyoruz. Sağ bacak viteste, sol bacak burada duruyorsunuz ve bitiyor. Bu kadar. Yani daha da yapmama gerek yok. Ve bitiriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Telefonum düşer gibi oldu sanki de. Evet. Burada sağ sinyalimizi veriyoruz. Ve yola doğru çıkıyoruz. Sınav anında da zaten burada
Parkuru bitirdikten sonra burada bekliyoruz. Komisyonlara başta arka aracıyla çıkabilirsiniz, komutu veriyorlar. Kulaklık oluyor sende. Yolunu sağlık kontrol ettik. Öyle yapıyoruz.
komisyon üyeleri çıkın dedikten sonra çıkıyormuşuz. Evet. Sinyalimizi verdik. Sağ tarafımızı, sol tarafımızı kontrol ettik ve çıktık. Sinyalimizi kapattık. Sinyalimizi açık unutmuyoruz. Ve gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Ehliyet almak gerçekten çok kolay yani. A ehliyetinden bahsediyorum. Birazcık tecrübeniz varsa yetiyor. Burada sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağa doğru döneceğiz çünkü yola, caddeye çıkacağız. Solumuzu kontrol edip çıkıyoruz. Sinyalimizi kapatıyoruz. Buradan güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bak, sinyali unuttun diye şey verdi ona. Sinyalini kapat diye. Arkadaki de sinyalini açık bıraktı.
Sinyal. Anladı mı? Anlamadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Heh, tamam. Evet. Durumlar böyle arkadaşlar. Böyle tin tin gidiyoruz. İki elinizi tabii ki de kesinlikle gidondan bırakmayın. Sınav boyunca birazcık idare edeceksiniz. Zaten zaman hızlı geçiyor. Acele etmeyin. Hızlı hızlı gideyim de hızlı bitireyim diye. Yani ben gayet iyi, çok tecrübeliyim deseniz bile o tecrübeliyim demeniz sizi sınavda bırakabilir. O yüzden hiçbir şey bilmiyormuş gibi sınava girdiğinizi düşünün. Sinyallerinizi kesinlikle unutmayın. Ve güzel bir şekilde geçin inşallah. <clears throat> A ehliyeti almak A1'de almaktan, A2'de almaktan çok kolay çünkü. Artık hani bilerek gidiyorsun. Biraz da vitesli motor tecrübeniz var ise daha da tam oluyor yani. Sınavda bir de böyle toplu olarak girmiyorsunuz sınava. Tek kişi olarak giriyorsunuz. Daha da iyi oluyor. Buradan böyle hala dümdüz bir şekilde devam ediyoruz. Hocanızın size gösterdiği parkurlardan asla şaşmayın. Şurada kısa yol var deyip sağdan soldan gitmeyin. Sinyalinizi her zaman verin. Verdikten sonra yola çıktıktan sonra kapatmayı unutmayın. Şimdi zaten bu ileriye doğru gittikten sonra göreceksiniz. Göbekten bir adadan döndürecekler. Adadan da döndürdükten sonra her şey daha da hızlanacak ve bitecek. Adalardan dönerken sinyallerinizi kesinlikle unutmayın. Başka da yapacağımız bir şey yok zaten. Arkadan da adamlar kendi motorlarıyla geliyorlar. X-Max 250 ile herhalde gelmiş. De o bizim tanıdık mı acaba, bizden mi? Ben adamı da el yaptım sinyalini kapat diye ama <clears throat> herhalde odur. Kırmızı bir kaskı var. Evet. Bu motor ama bayağı iyi gerçekten. Bu yaya geçişlerine özellikle dikkat edin. Yaya adım attığı an durun. Hatta yayaya durup da yol bile verebilirsiniz yani. Bu da bir artıdır sizin için. Şeridi de her zaman ortalayın. Şeridinizden çıkmayın. Yani kurallara uyun arkadaşlar kısacası. Kısacası kurallara uyun. Kuralları çiğnemeyin. Zaten geçiyorsunuz. MT7 de o kadar küçük geliyor ki bana şu an. Yani bir deposu kocaman ama aşağı doğru eğimli. Belki yukarı doğru yapmış olsalardı benimki gibi NC gibi gözükebilirdi. Ama yine de iyi ya. Beğendim. Hafif motor ama çok çıplak. Bütün rüzgar sizi mahveder, hasta eder gerçekten. O yüzden <laughs> MT'yi de alırken bir kez daha düşünün. Çünkü bunu alacağınız camla sizi çok etkilemez diye düşünüyorum. Motor küçücük geldi bana. Sola sinyalimizi veriyoruz arkadaşlar. Adaya geldik. Sakın son anda vermeyin sinyalinizi. Sağımızı kontrol ettik. Sola doğru döndük ve çıktık.
Sinyalimizi kapattık. Yani birinci vitesi de çok geçmiyorsunuz. Ama ben de bir anlamadan duramıyorum. Ufak böyle bir atsam mı diye arka lastiği. Zor tutuyorum <laughs> kendimi. Siz de sakın sınavda böyle hareketler yapmayın. Aceleniz yok arkadaşlar. Alın, gidin yani. Devam edin böyle. Evet, parkur bu kadar yani. Geriye doğru dönüyorsunuz. Yine güzergah karıştırmadan. En son size komisyon üyeleri bekleyin diyorlar. Bekliyorsunuz. Sonra içeriye girebilirsiniz diyorlar. Tamam diyorsunuz. Bitti. Ehliyetinizi alıyorsunuz. Zaten hani bayırlarda falan da panik yapmanızı gerektirecek bir durum yok. Çünkü motor <clears throat> bayırda bile yani debriyajı yavaş yavaş bıraksanız zaten direkt gitmeye başlıyor. Bu kadar. İleriden de zaten dönüp şeye gireceğiz. Eğitim alanımıza. Ama bakın gerçekten ben son gaz yapsam bile şu an son gaz motor gitmiyor. Kısık yani. Sürücü kurslarına dediğim gibi girdiğiniz zaman size son böyle bütün her şeyi açık bir 0.7 vermiyorlar tabii ki de kesinlikle. Yani motor yanlamıyor bile. O kadar diyeyim size. Bakın 3-4 bin görüyor musunuz? 4-5 bin devir. Ne kadar. Bu sizin için iyi bir şey. Ben de ilk kullandığımda böyleydi. Devir geçittirmiyor size. Çünkü zaten burada kullanacağınız devir 4000, 5000, 3000 yani. Devir çok ilerlemiyor. Sağınızı kontrol ediyorsunuz. Araba gelmiyor zaten, o yol kapalı. Ondan sonra gidiyorsunuz. Burada sinyal vermenizi gerektirecek bir durum yoktu. Çünkü zaten direkt caddeye bağlanıyorsunuz. Sadece bu ileriden sola dönerken bir sinyal vereceğim, o kadar. Önümüzdeki motor da öyle bir bağırıyor ki. Şuna bak. Çok kötü ya. Yani kendi isteğimle de vites atıyorum şu an yani. Atmasam atmam. Zaten hız sınırı 30. 30'u geçmeyin diyor. Evet, sıfırlara geldik. Buradan değil. Burayı ben karıştırmayayım. Biraz daha ileri gidiyoruz. Tam nereye gelince Orhan İlter durağı, evet. Otobüs durağına geçiyoruz.
Tek yön tabelasında geçiyoruz. Güne bakan sokak. Buradan ileriden giriyoruz artık. Ha, ulan buradan da değil bak, bayağı gidiyoruz demek. Ben burayı karıştırabilirmişim. Karıştırdık mı geçmiş olsun. Yine kaldık. Yani ben belki güzergahı karıştırdım diye. Çünkü bu güzergahta ben oturmuyorum. Yani burada çok işim olmuyordu. Yine yolların nereye çıktığını biliyorum burada. Çok kuryelik yaptım fakat bir tek korkum o yani. Buradan mı? Hayır. Buradan da yaya geçidi tabelasını geçtik. Heh, üniversitenin önüne kadar, aynen Milli Savunma'nın kapının girişine kadar geldik. Buradan tam Milli Savunma Üniversitesi'nin önüne gelip sola sinyalimizi veriyoruz. Ve sola doğru geçiyoruz. Yayamıza da yol veriyoruz ama trafiği birbirine katmıyoruz değil mi? Sinyalimizi kapattık. Bundan sonra birazdan bitiş noktasına doğru geleceğiz. Bu okulun da girişini hep karıştırıyorlarmış. Ben de karıştırıyordum yani soldan mı falan diye de. Şu ileridenmiş yani. En sol şu uykum geldi. Atı kutusunun önünde duruyoruz. Ve bundan sonra da sınavımız bitiyor. Bu kadar. Bakın 4-5 bin deviri görüyor musunuz? 5000 deviri geçmiyor. Ben değil yani, gazı sıkmışlar, kısaltmışlar. O yüzden daha geçmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Son bir parkurumuzu yaptık. Abimize yol verdik, o da geçti, tamamdır. Sınavımızdan geçtik diyebiliriz yani. Bu videoyu da böyle mi koyarım yoksa sınav günü ayrı bir vlog mu yaparım bilmiyorum. Büyük ihtimalle sınav günü ayrı bir vlog yapabilirim. Ehliyeti aldık vlogu. Güzel olur umarım her şey. Evet, umarım sizin için de meraklarınızı giderici bir video olmuştur. Artık buradan evime doğru gidiyorum. Ondan sonra da videomuzu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve sağda solda çıkan bildirimleri aç butonuna basıp videolar yüklendiği andan itibaren haberdar olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.